Aksaray İnovasyon Temalı Gençlik Merkezimize hoş geldiniz. Ben Kemal Lütfü Uzer.
Ben Mustafa Koç.
Bugün masamızda görmüş olduğunuz Piper model 1'e 3 ölçekli uçağımızın montajını yapmaktayız. Uçağımız uygun parçaları elde etmek için balsa çıta çıkarıcı ile törpüler ile bütün parçaları tek tek uçağa montajlanacak şekilde hazırlıyoruz.
Kullandığımız parçaların bir kısmı CNC frezeyle kesildi. Özellikle şurada göreceğiniz kalıp şeklinde kontraplaktan çıkan parçalar. Diğerleri Kemal arkadaşımın söylediği gibi şu şekilde çıta çıkarıcıyla çıtaları çıkarıp birleştirmek suretiyle bir araya getirildi. Mesela şurada da onun örneğini görebilirsiniz. Daha sonra bu frezeyle ve çıta çıkarıcıyla kesilen parçalar nerede? Şu hızlı yapıştırıcıyla ve ağaç tutkalıyla duruma göre farklı yerlerde birleştirildiler. Onun üstüne şuralarda göreceğiniz şekilde oluşan boşluklara macun uygulaması yapıldı. Şu anda bu uçağın yapılacak yüzey zımparalanması ve kaplanması kalıyor. Ve tabi yüzeylerin bir araya getirilmesi.
Kanat aralığı ne kadar peki bu uçakların?
Bu uçağın kanat aralığı 3 metre. Gerçek Piper modelinin 1/3 ölçeğinde yapılan bir uçak. Buna 7 beygirli benzinli, hani 7 beygir gücünde bir yakıtlı motor kullanmayı düşünüyoruz. Kendisi üstten kanatlı bir uçak olduğu için çok rahat bir şekilde havaya tutunarak havada uçuşunu sağlayabilmekte. Önümde gördüğünüz parçalar uçağımızın kanatlarıdır. İki parça halinde.
İstersen birleştirelim.
Sağ kanat ve sol kanat olarak. Tamam.
Kanatlar gövdeye alüminyum borular vasıtasıyla birleştiriliyor. Şurada gördüğünüz kanalların içine alüminyum borular girecek ve kanadı gövdeye sağlam bir şekilde tutturacak.
Yaptığımız uçakların modeline ve gerektirdiği sağlamlığa göre alüminyum borular, karbon borular ya da daha başka tahtalardan elde ettiğimiz joiner dediğimiz malzemelerle kanat tutturması yapılabilmektedir. Önemli olan hangi uçağı kullanacağımızı belirlemek ve ona göre gerekli malzemeyi oluşturmakta.
Bir uçağın sıfırdan yapımı ne kadar zaman alıyor peki?
Yani
Uçağımızın boyutuna göre değişmektedir. Şimdi bu uçak için güzel ciddi bir çalışma ile 2 haftada yapılabilir. Ya da çok ciddi çalışarak bir haftada temin edebiliriz. Ama böyle boş vakitlerde hobi olarak uğraşacaklar için bir ayda da sürebilir. 2 ayda sürebilir. O belli olmaz.
Hı hı.
Bunların daha küçükleri bizim Soar Action dediğimiz küçük eğitim modelleri var. Onları mesela bir kasayı bir günde imal edebiliyoruz. Bir uçak için bir gün gibi.
Bu Selection dediğimizin bir örneği var mı acaba?
Evet, şimdi Mustafa abimiz getiriyor.
görüldüğü gibi bu da üstten kanatlı. Oldukça şekilleri birbirine benzeyen uçaklar ama tabi boyut olarak küçük olduğu için imalatı da daha kolay oluyor. Yani işte saat olarak vermek gerekirse 60-70 saatlik bir çalışma isteyecektir bu uçak tam anlamıyla.
Şu an bu haliyle uçağımız hani bitmeye en yakın hali denilebilir. Bittiğinde görüntüsü bu şekilde olacak.
Motor montajı yapılacak daha sonra.
Şu an gösterdiğim hani bulunduğum yere motor montajı ölçümleri yapılarak montajlanacak. Arka yatay stabilize ve dikey stabilize dediğimiz bölümler kanatlardan eşit bir şekilde ölçülerek orantılı bir şekilde yapıştırılması sağlanacak. Sonrasında bunların zımpara ve kaplamasının çekilmesi kalıyor.
Testi.
Peki bunun ağırlık kaldırma gücü ne kadar? Kaç kilogram kaldırabilir mesela bu uçak?
Şimdi dediğimiz gibi bu üstten kanatlı bir eğitim uçağı modeli olduğu için havada çok rahat tutunabilir. Kanadı büyük çünkü gövdesine oranla. O yüzden akrobasi uçakları ya da diğer funfly dediğimiz uçaklara göre daha fazla yük taşıyabilmektedir. Daha az güçle havada daha fazla kalabilir.
Yani her şey bittikten sonra uçağın kendi ağırlığı tamamlandıktan sonra faydalı yük olarak herhalde 2 kilo civarı taşıyabilir. 2-3 kilo.
3 kilo civarı. Peki bu uçağın son hali var mı elimizde? Daha önceden yapılmış bir hali.
Tabii. Şu an bir tane elimizde bitmiş hali var. O da sarı Piper dediğimiz bir uçak. Onu da şimdi gösterelim size.
Bakabilir miyiz ona da?
Bunu indireyim ben.
Onu mu indirelim?
Hı hı.
Hatırladığımdan ağır çıktı.
Bu
Bitmiş hali bu şekilde gözükecek. Kaplamanın rengini aynı yapmayabiliriz.
yani şekil ve kaplama tamamen bizim isteğimize bağlıdır. Az önce yaptığımız uçağın bitmiş hali orijinalinde bu şekildedir. Bunu istersek siyah, istersek kırmızı, istersek çizgi çizgi yapabiliriz. Önde motorunu görüyorsunuz. Yan tarafta modele benzerlik ve bizim elektronik aksamı rahat yerleştirebilmemiz için bir kapağımız var.
Şu
Motorumuz bunda nitrolu bir motor var. 2000 cc dediğimiz bir motor bu. Üzerinde 15x7, 15'e 7 inç ölçülerinde bir pervane var. Burnuna spinner dediğimiz parça takılarak motoru marş motoru üzerinden çalıştırmamızı rahatlaştırıyor. Yani bunlar da kendi ateşlemesi ve marş motoru olmadığı için haliyle dışarıdan kullanıyoruz.
Şöyle.
Bu elimde görmüş olduğunuzda uçakları çalıştırmaya kullandığımız marş motoru. Yine iniş takımları. Burası orijinalde amortisörlü oluyorlar. İnişlerde şok absorbe edebilmesi için tasarlanırlar. Altta görmüş olduğunuz çıtalar uçağın havada kanatlarının basınçla yukarı katlanmamasını sağlamak için gövdeden destek alması üzerine yapılmış parçalardır.
Şu halıklar da aynı şekilde. Bunun katlanmaması için.
kuyruk kısmındaki halatlar.
Evet.
Tabii. Bütün kontrol yüzeyleri gerçek uçakta olduğu gibi hareketli. Uçağın yönlendirmesini bu kanatçıklar sayesinde yapıyoruz havada.
Şimdi montajı biten bütün uçaklarda zaten montaj sırasında ağırlık merkezi hesaplarını yapıyoruz. Dengesini sağ sol yatma, ön arka yatma üzerine. Ama tamamen hazır olduktan sonra uçuşa gitmeden evvel bir kişi uçağın sağ kanadında, bir kişi sol kanadında ağırlık merkezini hizalı bir şekilde tutarak uçağı kaldırdığımızda uçağın havadaki dengesini görebiliyoruz. Uçak havada giderken bu şekilde dümdüz bir şekilde uçabilir. Bu montajı başarılı bir şekilde geçmiş uçak.
Bu uçakla kaç deneme uçuşu yapılıyor?
Deneme uçuşu şimdi sıfır motor kullanıyorsak motorların kalitesi ve rodaj tutmasına göre değişiyor. İki uçuşta rodajı ayarlanabilen motorlar da var. 10 uçuşta ayarlanabilenler de var. O rodajı yapan kişinin tecrübesine ve motorun kalitesine bağlıdır.
Peki istenmeyen kazalar olduğu zaman telafisi olabiliyor mu? Tamiri yapılabiliyor mu bu uçakların?
Yani sıfırdan burada imal ettiğimiz için tamiratını da gayet rahatlıkla yapabiliyoruz.
Yani kasa üzerinde bir sıkıntımız olmaz. Sizin kırımınıza bağlı olarak mesela inişlerde ya da havada giderken kanadı, gövdeyi direğe ya da başka bir yere çarpabiliyorlar. Yıllardır bu karşılaşılan bir sorundur. Bazı öğrencilerimiz de uçuş esnasında kontrolü kaybederek burun üstü motoru direkt yere vuracak şekilde düşüş gerçekleştirmekteler. Onda da motor artık zeminin sertliğine göre kullanılmaz olabiliyor. Yani kasaları kendimiz yapabiliriz, tamir edebiliriz. Elektroniği ve motoru da kazanın şiddetine göre tamir görebilir ya da göremez.
Böyle bir uçağın yüzde kaçı milli? Yani yüzde kaçı bize ait?
Yerli. Şimdi bu model uçaklarda bizim kullandığımız ahşap Türkiye'de yetişen bir ağaç değil. Balsa diye bir ağaç kullanıyoruz. Ekvatoral iklimde yetiştiği için mecbur yurt dışından geliyor. Ama neticede biz onu işlenmemiş olarak alıp burada işleyip üstüne bir katma değer katıp kasayı bu hale biz getiriyoruz. Ama yine motor ve elektronik kısımları, özellikle şu yüzeyleri kontrol eden servo motorlar küçük. Çok büyük çoğunluğu yurt dışından geliyor.
Şu an yerli uçak imal edemememe sebebimiz malzemelerin Türkiye'de üretilmemiş olması. Yakında inşallah biz kendimiz atölyemizde uçakların montajıyla beraber gerekli elektronik malzemeyi de üretmeye geçmeyi planlıyoruz.